Dijital yurttaşlık. İnternet parmaklarınızın ucundayken tarih derslerine çalışabilir, komik resimlere ulaşabilir, görmediğiniz ülkeleri dolaşabilir ve belgeseller izleyebilirsiniz. Ancak hangi bilgilere güvenip hangilerine güvenemeyeceğiniz hakkında dikkatli olmalısınız. Unutmayın, webde olun ya da olmayın, iyi bir yurttaş olmanın kuralları her zaman geçerlidir. Bunun için şu kuralları her zaman hatırlayın. Dijital yurttaşlık kuralları. Bir dedektif gibi hareket edin. İnternette bulduğunuz bir bilgiyi ödevinizde kullanmadan önce en az üç kaynaktan kontrol edin. Şüpheci olun. Havalı, profesyonel ya da eğlenceli görünen siteler sizi aldatmasın. Sayfadaki Hakkımızda bölümüne tıklayın ve site hakkında daha fazla bilgi edinin. Bilgileri kimin yazdığını öğrenin. İçeriğin güncel olup olmadığını kontrol edin. Dürüst olun. Basit bir kural. Gerçek hayatta yapmayacağınız bir şeyi internette de yapmayın. Hırsızlık yapmayın. İçeriğin çevrim içi yayınlanmış olması onu dilediğinizce alacağınız anlamına gelmez. Kullandığınız içeriğin kaynağını belirtin. Uygunsuz gördüğünüz içeriği internetin güvenli kalması için rapor edin. Yorum yaparken her zaman sakin ve saygılı davranın. Kaba yorumlar yapmayın. İnternette bir şeyler paylaşmadan önce şunu hatırlayın. Çevrim içindeyken paylaştığınız her şey size yapışır. Tıpkı bir dövme gibi. Bunu silemez ve gideceği yeri denetleyemezsiniz. Kendinizi hem şimdi hem de gelecek için koruyun. Kişisel bilgilerinizi paylaşmayın ve güçlü şifreler oluşturun. İzlediğiniz için teşekkürler.